Uzun emel. Sual. Tuli emelin, yani uzun emelin dindeki yeri nedir? Cevap. Peygamber Efendimiz üç tane çubuk aldı. Birini önüne, birini de yanına dikti. Diğerini de uzaklara attı. Sonra bu çubuk insan, yanındaki de eceli, uzaktaki ise emelidir. İnsan emellerinin peşinde koşar, fakat eceli onu yakalar, emeline ulaşamaz buyurdu. Ölüm korkunç olduğu halde, insanların ölümden habersiz gibi yaşamaları, ölümü az düşündüklerindendir. Hatta dünya zevkleriyle meşgul olan kalple düşününce etkisi az olur veya hiç olmaz. Korkunç olan ölümün kolay geçmesi için ölümü hatırdan hiç çıkarmamak gerekir. Bunun için de kendi arkadaşlarından kendinden önce ölüp, çoluk çocuklarını, mallarını, dostlarını bırakarak toprak altına girenleri düşünmelidir. Makam sahibi olanların etki ve yetkilerinin kalmadığı, toprağın onları nasıl çürüttüğü düşünülmelidir. Hayattayken neler yapıyor, nasıl konuşuyorlardı, yapılacak birçok işleri vardı. Ölümü unutup yaşıyorlardı. Kimi malıyla, kimi makamıyla, kimi gençliğiyle gururlanıyordu. Ölüm bunları ansızın yakaladı. Şimdi hepsi unutulup gitti, hayal oldu. İşte bir kimse de bunları düşünüp mezarlarını ziyaret ederek, kendisinin de aynı akibete uğrayacağını bilirse, kalbi yumuşayabilir, dünyanın faydasız şeylerine dört elle sarılmaktan vazgeçebilir. Uzun emelli olmaktan sakınmalıdır. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, cenneti isteyen uzun emelli olmasın, dünya işleriyle uğraşması ona ölümü unutturmasın, haram işlemekte Allah'tan haya etsin. İnsan yaşlandıkça mal hırsı ve tuli emeli gençleşir. Allah'tan utanın, başkalarına kalacak şeyleri toplamakla vaktinizi kaybetmeyin. Kavuşmayacağınız şeyleri ele geçirmek için uğraşmayın. İhtiyacınızdan fazla bina yapmakla hayatınızı harcamayın. Azrail aleyhisselamla kardeş gibi görüşen Yakup aleyhisselam dedi ki, senden bir ricada bulunacağım. Ecelim yaklaşınca bana haber ver. Sana birkaç haberci gelir. Bir müddet sonra Azrail aleyhisselam yine gelir. Yakup aleyhisselam sorar, ziyaretime mi geldin? Canını almaya geldim. Hani bana birkaç haberci gelecekti? Sana haberci gelmedi mi? Saçların ağarmadı mı? Vücudun zayıflamadı mı? Dimdik duran belin bükülmedi mi? Hikmet ehli zatlar buyuruyor ki, İnsan öleceği zamanı bilseydi aklı başından giderdi. İyi ki ölüm vakti gizlendi. Eğer gaflet olmasaydı hiç kimse bir işe bakmazdı. Gaflet ve uzun emel, kötü olduğu kadar aynı zamanda iki büyük nimettir. Eğer bu ikisi olmasaydı, Müslüman sokakta yürüyemez hale gelirdi.
İnsan genelde ahmak olarak yaratılmıştır. Eğer her şeyi inceden inceye düşünebilseydi, hiç kimse geçimi için çalışmazdı. Dünya mamurluğunu ahmakların gafletine borçludur. Ne gariptir ki ölüm senin peşinde, sense dünyalık peşindesin. Zahitlik, kaba kumaş giymek değil, uzun emeli bırakmaktır. Ölüm boyna asılı, dünya ise sırtınıza yüklenmiştir. İnsan kılıç boynuna vurulacak gibi ölüme hazır olmalıdır. Her gün ölüme yaklaşmaktasın. Ecelin geldi denilmeden ölüme öyle hazırlıklı ol ki, Azrail aleyhisselam gelince, az izin ver de bende hakkı olanlarla helalleşeyim, oğluma telefon edeyim, şu işimi şöyle yapsın, kimin de borcum var, kimin de alacağım var, bu işlerimi bir halledeyim demek ihtiyacını hissetmeyesin. Uzun emelli olmanın sebepleri. Sual: Uzun emelli olmanın sebepleri nelerdir? Cevap: Uzun emelli olmanın iki sebebi vardır. Biri dünya sevgisi, diğeri de cahilliktir. Dünya sevgisi nedir? İnsan dünyanın faydasız ve günah olan zevklerine alışırsa, artık bunlardan ayrılması zor olur. Alışmış kudurmuşa benzer derler. Uyuşturucuya değil, tavlaya veya herhangi bir oyuna bile alışan ondan kolay kolay vazgeçemez. Bu faydasız veya zararlı şeylerin hepsine birden dünya denir. Bunları sevmesine de dünya sevgisi denir. Alıştığı bu sevgilerden mahrum kalacağını düşünerek ölümü düşünmek bile istemez. İnsan hoşlanmadığı şeyden nefret eder, ondan uzaklaşmak ister. Onun için ölümden çok korkar. İnsan boş hayallerle doludur. Arzusuna uygun birçok şey ister. Arzularına kavuşmak için de dünyada uzun müddet kalmayı ister. Uzun müddet yaşamak için de muhtaç olduğu şeyleri elde etmeye çalışır. Çoluk çocuk ister, ev ister, araba ister, bilgisayar ister, ister de ister. Kalbi bunlara bağlanır. Günleri bu işlerin meşgalesiyle geçer. İhtiyaçlar tükenmez. Biri biter, biri başlar. Ahiret işlerini ise hep erteler. Böylece yaklaşmakta olan ölümü unutur. Beklemediği bir anda ölüm onu yakar fakat iş işten geçmiştir. Cehennemliklerin çoğunun çektiği ceza bugünkü işi yarına bırakmalarındandır. Pişman olmamak için ölümü hiç unutmamalı, bugünkü ahiret işini yarına bırakmamalıdır. Kimi ve neyi seversen sev, sonunda ondan ayrılacaksın hadisi şerifini unutmamalı, hiç ayrılık olmayan gün için hazırlanmalıdır. Uzun emelli olmanın ikinci sebebi ise cahilliktir. Kimi gençliğine güvenir, ölümü çok uzak görür. Halbuki ihtiyarlar gençlerin onda biri bile değildir. Bunun sebebi de gençlerden daha çok kimse öldüğündendir. Bir yerde bir ihtiyar ölürse bir tane çocuk, bir de genç ölür. Kimi de kendini sıhhatli gördüğü için ölümü uzak görür.
Sapasağlam kimselerin öldüklerini işitmiyor muyuz? Kimine kalp sektesinden gitti diyoruz, kimine başka bir sebep uyduruyoruz. Ölmek için mutlaka hasta mı olmak gerekir? Trafik kazaları, depremler, anarşistler, hasta sağlam, genç ihtiyar demiyor. O halde yapacağı hayırlı işleri, ibadetleri ileriki günlere bırakmamalıdır. Peygamber Efendimiz yarın yaparım diyenler helak oldu buyurdu. İslam alimleri buyuruyor ki, sonra tövbe ederim ve iyi şeyleri daha sonra yaparım diyorsan, ölüm daha önce gelebilir. Pişman olup kalırsın. Yarın tövbe etmeyi bugün etmekten kolay sanıyorsan aldanıyorsun. Çünkü tövbe geciktikçe zorlaşır ve ölüm yaklaşınca hayvana yokuş önünde yem vermeye benzer ki faydası olmaz. Senin bu halin şu öğrenciye benzer ki, dersine çalışmayıp imtihan günü hepsini öğrenirim sanır ve ilim öğrenmek için uzun zaman lazım olduğunu bilemez. Bunun gibi nefsi temizlemek için de uzun zaman mücahede etmek lazımdır. Ömür boşuna geçince bir anda bunu nasıl yapabilirsin? İhtiyarlamadan önce gençliğin, hasta olmadan önce sıhhatin ve sıkıntı çekmeden önce rahatlığın ve ölmeden önce hayatın kıymetini bilmezsen çok pişmanlık çekersin.